Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok arkadaşımıza, hobi olarak düşünen, sosyal alan olarak düşünen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki siz değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitimi videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet değerli arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikte sizi çok yakından ilgilendiren bir konu hakkında konuşacağız. Konservatuvar özel yetenek sınavları hakkında değerlendirmeler yapacağız. Oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok oyuncu adayı ortak bir soruyu dile getiriyorlar. Diyorlar ki hocam ben oyunculuğu çok seviyorum, İleride meslek olarak yapmak istiyorum. Bunun için de konservatuvar tiyatro bölümü özel yetenek sınavlarına hazırlanmak istiyorum. Ama bu hazırlık sürecine ne zaman, nasıl başlamalıyım? Arkadaşlar bildiğiniz üzere şöyle bir bilgilerimizi hemen tazeleyelim. Konservatuvar yetenek sınavı için bazı girme şartları var. Bunlardan birincisi liseden mezun olmanız gerekiyor. Hangi lise olduğu önemli değil. Bu bir teknik lise olabilir, özel kolej olabilir, Anadolu Lisesi olabilir, meslek lisesi olabilir vesaire. Bu liseden mezun olduktan sonra üniversite sınavına giriyorsunuz. Burada ilk sınavda ortalama barajı geçtiğiniz zaman, ki en son belirlenen puan 150 idi. Bu barajı geçtiğiniz zaman istediğiniz konservatuvarın özel yetenek sınavına girmeye hak kazanıyorsunuz. Sonra eğitim almak istediğiniz okulu tercih ediyorsunuz ki ülke genelinde aşağı yukarı 30'a yakın konservatuvar tiyatro bölümü mevcut. Yani aşağı yukarı 15 tane devlet konservatuvarı tiyatro bölümü var. Bir o kadar da özel üniversitelerin tiyatro bölümleri var. Siz de yaşadığınız şehre göre, kişisel tercihlerinize göre, nasıl bir eğitim almak istediğinize göre bu okullardan birkaçını hedef olarak belirliyorsunuz ve üniversitedeki baraj puanını geçtikten sonra gidip kaydınızı yaptırıyorsunuz. Ve sonraki süreçte iki aşamalı muhtemel bir özel yetenek sınavına giriyorsunuz. İlk aşamada bir komedi, bir dram parça hazırlıyorsunuz, bir şiir hazırlıyorsunuz. Hocalar karşısında bu oyunculuk performansını gösteriyorsunuz. Eğer kabul edilirseniz ikinci aşamaya katılıyorsunuz. İkinci aşamada parçaları yeniden oynanmanız istenebiliyor ya da farklı yorumlar getirmeniz istenebiliyor. Kulağınıza bakıyorlar, beden dilinize bakıyorlar. Sonrasında gerekirse hocalar bir sözlü mülakat gerçekleştiriyorlar.
Ve bütün bu aşamalar doğrultusunda eğer hocalar sizden iyi bir oyuncu adayı olabileceğine kanaat getirirse siz de o okulda oyunculuk eğitimi almaya hak kazanıyorsunuz. O konservatuvar özel yetenek sınavını kazanmış oluyorsunuz. Peki bu konservatuvar özel yetenek sınavları ne zaman gerçekleşiyor? Normalde eğitim sezonu bittiğinde, yani aşağı yukarı 15 Haziran ile yine eğitim sezonu muhtemel başladığı 15 Eylül tarihleri arasında gerçekleşiyor. Yani aşağı yukarı 4 aylık bir süreçten bahsediyoruz. O yüzden lise son sınıfta eğitim sezonu bittikten sonra muhtemel hemen o yazın konservatuvar özel yetenek sınavlarına girebiliyorsunuz. Bu teknik bilgiler doğrultusunda şunu söyleyebiliriz. Konservatuara hazırlanan bir öğrenci aslında lise son sınıfa geldiğinde bu hazırlık sürecine başlarsa onun için çok daha sağlıklı olacaktır. Peki lise son sınıfa kadar neler yapabilirsiniz? Okulda varsa bütün anma etkinliklerine, özel günlere katılabilirsiniz. Sahnede değişik roller oynayabilirsiniz. Varsa yine okulunuzda bir tiyatro kulübüne katılabilirsiniz. Orada farklı oyunlarda yine sahneye çıkarak tecrübe kazanabilirsiniz. Biraz yetişkin olduktan sonra, yani lise 1 dönemine geldikten sonra okul dışında da yine güvendiğiniz, referansı iyi olan, iyi eğitmenlerin eğitim verdiği bir tiyatronun atölye çalışmalarına katılıp yine sahneye çıkıp tecrübe kazanabilirsiniz. Lise son sınıfa geldiğinizde özellikle ikinci sömestr döneminde, yani Ocak ayından sonra sınava yaklaşık 4-5 aylık bir süreniz kalıyor. İşte tam da o anda, yani Ocak sonu Şubat ortası itibariyle hazırlanmanız sizin adınıza çok daha faydalı olacaktır. Nasıl hazırlanabilirsiniz? Bununla ilgili yine konservatuar hazırlık eğitimlerine katılabilirsiniz. Yine bir atölye çalışmasına katılabilirsiniz. Ya da imkanınız varsa, ki nacizane yine bir eğitmen olarak öneri olarak söylüyorum. Mutlaka bu işi bilen bir kişiden gerekirse özel ders alın. Yani iyi bir tiyatrocu olabilir, iyi bir oyuncu, iyi bir yönetmen, iyi bir eğitmen olabilir. O kişiyle bu sürece hazırlanmanız sizin açınızdan çok daha sağlıklı olacaktır. İlk zamanlar belki sizi çok daha iyi tanıyacak. Sonrasında sizin kastınıza uygun, yani sizin oyunculuk malzemenize uygun parçaları birlikte seçeceksiniz. Bir komedi, bir dram, sonra da bir şiir seçeceksiniz ve gerekirse alternatif tiratları da oluşturacaksınız. Sonraki dönemde eğitmenle birlikte bu parçaları çok detaylı bir şekilde çalışma imkanınız olabilir.
Ortalama en az haftada bir gün olmak kaydıyla günde 2 saatlik bir çalışma yeterli olacaktır. Ama şöyle genele baktığımızda bu 5-6 aylık süreçte kendi eğitiminizden dolayı, yani okulunuzdaki derslerden dolayı bir yoğunluğunuz varsa da Şubat'ta değil, diyelim ki Nisan sonu, Mayıs ortası gibi başladınız. Üzülmeyin çünkü bu da mümkün. Hani Mayıs ortası, Mayıs başı başlasanız bile yine eğitmeninizle ilgili çok ciddi bir kamp dönemine girebilirsiniz. Gerekirse haftada bir değil, iki, bazen üç çalışma yaparsınız ve buradaki çalışmanın yoğunluğunu ve sayısını arttırarak yine Haziran 15 ve sonrasındaki özel yetenek sınavları adına iyi bir konservatuar hazırlık süreci geçirebilirsiniz. Biliyorsunuz ki öncesinde ne kadar hazırlık yaparsanız yapın, bazı okullarda da koşul olarak sizin hazırladığınız tiratlar öncelikli olmayabiliyor. Bazı okullar diyorlar ki şu tiradı oyuncu adayları lütfen çalışıp getirsin. Onlar da çok sonra açıklanıyor. Yani sınav tarihleri biraz belli olunca açıklanıyor. Bu anlamda bu süreci de eğitmeninizle birlikte takip edebilirsiniz. Ve oradaki sizden istenen herhangi bir tirat, herhangi bir şiir varsa ona göre ayrıca alternatif bir hazırlık da yapabilirsiniz. O verilen tiratlar üzerine de detaylı çalışma yapabilirsiniz. Burada önemli olan bilen bir kişiyle çalışmak olacaktır. Çünkü bilen kişi sizi o kısa zamanda çok doğru yönlendirecek ve gerçekten siz kendinizi sahnede çok iyi hissedeceksiniz ve normalde kendi oyunculuk malzemenizi ve aslında gelecekte iyi bir oyuncu adayı olabileceğinizi çok daha iyi bir şekilde hocalara göstermiş olacaksınız sınavda. Birçok arkadaşım şu anda belki bir yandan şunu düşünüyor. Yani hocam çok ideal örneklerden konuşuyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bu anlamda bilen bir kişiyle çalışın diyorsunuz. Ama bizim bulunduğumuz, yaşadığımız yerde böyle bir imkan yok. O zaman da belki yine bulunduğunuz yerde iyi bir atölye çalışmasına katılıp oradaki eğitmenlerden bu konservatuar hazırlık süreciyle ilgili destek talep edebilirsiniz. Diyelim ki bu imkanlar da çok yok. Artık uzaktan da olsa ve öncelikli olarak tercih etmesek bile online oyunculuk eğitimleri alarak bir oyunculuk altyapısı oluşturabilirsiniz. Belki bir yüz yüze eğitim gibi birebir anlamda %100 faydası olmayacaktır. Ama iyi bir eğitmenden bu anlamda bir online eğitim alıyorsanız en azından size yol gösterecek ve bu işi nasıl yapacağınızı size öğretecektir. Diyelim böyle bir imkanınız da yok. Şöyle soruyor arkadaşlarımız, diyorlar ki hocam kendi başımıza çalışsak olur mu?
Tabii ki olur ama bu anlamda işi bilmediğiniz için neyi ne kadar doğru ya da yanlış yaptığınızı tartamayacaksınız. Bu da sizin adınıza sınavda bir handikap oluşturacak. Çok özür dileyerek söylüyorum ki ben bir eğitmen olarak her zaman en doğru bilgi öğrencilere vermeliyim. O yüzden lütfen bu konuda işi bilen biri ya da birilerine ulaşın ve mutlaka yardım talep edin. En kötü ihtimalle iyi oyuncuları bol bol izleyip feyiz alın. Yani oyunculuk nasıl yapılır gibi kitaplar okumak yerine bu işi iyi bilenleri izleyerek, onlardan esinlenerek parçaları çalışmayı tercih edebilirsiniz. Bu konuda en azından sosyal medyada da iyi bir araştırma yapabilirsiniz. Bol bol tiyatro oyunu izleyin, bol bol kaliteli sinema filmi, kaliteli dizi izleyin ve bol bol kitap okuyun. Tabii ki öncelikli olarak oyun kitaplarını tercih edin. Çünkü bu anlamda sizin hayal dünyanızı bu oyun kitapları çok daha fazla geliştirecektir. Evet arkadaşlar, bu süreçte gerek son 3 ay olsun, gerek 5-6 ay olsun, öncesinde başlasanız da son dönemde daha sıkı çalışsanız da önemli olan ne kadar çok çalıştığınız değil, ne kadar verimli çalıştığınız olacaktır. Bazen bir çalışma 1 saatte biter, bazen 3 saatte biter. Bunu eğitmen belirler. O yüzden bu dönemde o çalışmada lütfen kendinizi tam anlamıyla verin. Size söylenen şeyleri çok iyi dinleyin. Ne yapmanız gerekiyorsa sahnede kendinizi her alanda geliştirmeye çalışın. Bazı sınavlarda Eylül ayında olacağı için Haziran 15'ten sonra eğitmeninizle diyelim ara verdiniz ya da bir atölyeye katılıyordunuz, derslere ara verildi ya da kendi başınıza çalışıyordunuz, belli bir zaman girdi araya. Mutlaka arada bir takım egzersizler yaparak ya da okuma provaları yaparak kendinizi formda tutun ve tekrar tekrar aralarda parçalarınızı oynayın. En az haftada bir, 10 günde bir bu tekrarları yapın. Çünkü insan hafızası doğal olarak bazı mizansenleri, bazı oyunları, bazı duyguları unutabilir. Araya bir dönem girecek, biraz soğumuş olabilirsiniz. Tekrardan bu süreci canlandırmak durumundasınız. Çünkü o sınava girdiğinizde hocalar bu ayın hangi ay olduğunu düşünmüyorlar. Oyunculuk performansınızın ne kadar canlı, ne kadar iyi olup olmadığını değerlendiriyorlar. Bu yüzden bu süreçlerde sınav tarihi ne zaman olursa olsun lütfen kendinizi her zaman hazır ve formda tutun. Çok çalışın, çok emek verin, çok düşünün. Çok fazla saat çalışmak yerine çok daha verimli çalışma yapmayı tercih edin.